Kerem?
Zeynep, ne zaman geldin? Yani keşke haber verseydin.
Ne bileyim, sürpriz yapayım dedim. Aman korkuttuysam pardon.
Ya korkmadım. Sadece ne bileyim öyle sessiz sessiz gelince.
Affedersin.
Önemli değil. Sen yalnız mı geldin?
Evet. Niye?
Zeynep ben kaç kez söyledim sana yalnız gelme diye. Yani keşke arasaydın haber verseydin Kerem gel beni al diye.
Kerem ne oluyor sana?
Hiç. Hiçbir şey olmuyor.
Yani kaç gündür aynı şeyi söylüyorsun. Tek başına çıkma, yalnız gelme. Anlamıyorum ki ben seni. Hayır, ben daha önce de tek başıma gelip gidiyordum. Hiç sorun olmuyordu.
Biliyorum. Ne bileyim. Peki yani kimse seni takip etmedi değil mi?
Hayır.
Tamam. Bir şey yedin mi? Kahvaltı falan ettin mi?
Yok, yapmadım.
Tamam o zaman ben bir şeyler hazırlayayım ya da Nurgül'e söylerim, o hazırlar. Sonra bir şeyler yeriz yani dışarıda zaman harcamayalım.
Tamam, nasıl istersen.
Kızım saat kaç oldu? Kızım kaç oldu sen? Melis. Kızım Melis. Allah Allah. Dur bir dakika dur. Bekle. Böyle olmaz. Oturup konuşmamız lazım doğru düzgün. Ne öyle kaçar gibi? Nereye kadar? Gel.
Okey, kahvaltı tamam.
Güzel.
Aha. Evet. Zeynep iyi misin?
İyiyim.
Eminsin.
Evet. Ya şey ya aslında benim biraz kafam Yağmur'a takıldı da.
Ya değil mi? Neden ayrıldı Can'la?
İşte annesi öğrenmiş. Böyle biraz karışık ya. Bir sürü şey söylemiş falan.
Nasıl şeyler söylemiş?
İşte Can seni kullanır falan filan böyle bunun gibi şeyler.
Hadi ya.
Hmm.
Hem de Can hakkında. Yani Can benim tanıdığım en iyi insanlardan biri ki... Yağmur'u çok seviyor.
Biliyorum öyle oldu.
Yani dün görecektin halini var ya.
Buluştunuz mu siz?
Yani işte kaza yapmış arkadaş.
Ne? Ne oldu? Bir şey oldu mu?
Yok şey, yani arabası hasar gördü o kadar.
Ha, iyi bari.
Keşke hiç karışmasaydı annesi.
Bence de.
Senin annen öyle bir şey söyleseydi...
Ki söyledi. Ne yapardım diye soracaksan. Ben hala buradayım. Yani neyse ki annem hatasını fark etti ve fazla uzatmadı. Ama ben şimdi yani Hafize teyzeyi de anlamaya çalışıyorum. Çünkü Can'ı hiç tanımıyor. Yani bizim gibi tanımıyor ve Yağmur'u da korumak istiyor tabii ki. O yüzden kızamıyorum da aslında.
Geç kalacağım okula.
Kalmazsın. Ben seni bırakırım merak etme.
Güzel. Şimdi bırakırsın. Ya ayrı eve çıkınca ne olacak peki?
Böyle daha mı iyi?
Değil. Ama annemle oturun, konuşun. Yani ne sorunuz varsa halledin aranızda yani.
Kızım biz annenle küs değiliz ki. Hayata bakışımız farklı. Yani bugüne kadar idare ettik. Ama olmuyor artık yani. Hepimiz için böylesi daha iyi.
Boşanırsanız daha mı mutlu olacaksınız? Bu mu yani?
Sence? Bir bak halimize. Ya kızım, bir tanem. Bizim boşanmamızın seninle hiçbir ilgisi yok. Sen gene bizim biricik kızımızsın. Biz gene görüşeceğiz. Gene beraber gezeceğiz, tozacağız. Beraber yemekler yiyeceğiz. Zaman geçireceğiz. Söz veriyorum sana.
Bana söz verme baba. Bugüne kadar ne söz verdiysen hiçbirini tutmadın zaten. O yüzden hiç boşuna söz verme, tamam mı?
Gerçekten ağladım ya.
Bayağı. Yani. Sarhoştu bir de o yüzden.
Bakalım Yağmur ne diyecek bunu duyunca.
Zeynep sakın Yağmur'a söyleme, tamam mı?
Niye? Ya tamam kazayı söylemem de en azından yani canı ne kadar üzüldüğünü bilsin. Kerem, biz ayrılırsak sen ne yaparsın?
Bilmem. Ben kendimi köprüden atarım.
Dalga geçme.
Yok, geçmiyorum gerçekten. Yani kendimi köprüden atarım.
Ya dalga geçiyorsun hala, ne yaparsın <laughs> söyle.
Ne? Ne bileyim, çok üzüldüm. Gerçekten yani. Sonuçta sen benim aydınlık yüzümsün. Yani sen gitsen o zaman geri karanlığa düşerim.
Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.